Herkese merhaba arkadaşlar, ben Adam Beyaz. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bildiğiniz üzere sizlerle kripto para üzerine birçok yerde sohbet, canlı yayın ve videolarla paylaşımlar yapıyorum. Bugün de sizlere kripto para dünyasındaki en önemli beş stratejiyi, yatırım stratejisi üzerine konuşacağız ve bunları anlayacağız. Bugün ne olduğunu anlayacağız. Zaten bu beş stratejiyi anladığımız zaman kripto parada kaybetme riskimizi tamamen neredeyse yok etmiş oluyoruz. Önemli olan bu stratejilere sadık kalıp stratejimizi hedefine gidene kadar beklemek. Bütün durumumuz aslında bu. Bunlarla beraber risklerinden, tabii ki de bu işin risklerinden de biraz bahsedeceğiz. Ama asıl önceliğimiz bu ilk beş strateji. O zaman videomuza geçelim ve stratejilerimizi konuşmaya başlayalım. Birincisi HODL. HODL'ın ne olduğunu, yani daha doğrusu neyin kısaltması olduğunu şu şekilde söyleyeyim. Hold on for dear life. Yani uzun vadeli yatırım. Aldığın zaman unut. Bir daha onu düşünme. beş yıl, on yıl unut. Hani sürekli canlı yayınlarımızda uzun vade yatırımcı olun, uzun vade yatırımcı olun, alıp satmayın, trader olmaya çalışmayın, grafik bilmiyorsun, teknik analiz bilmiyorsun, temel analiz bilmiyorsun. Bunları yapma abi, uzun vade yatırımcı ol dediğimiz, kendimizi yırttığımız şey HODL'dır arkadaşlar. HODL aldığın zaman bir kripto parayı çok uzun zaman elinde tutmak ve piyasanın değerlerinin en yüksek zirvesine kadar ulaştığına inandığın gün satmaktır. Kendi hedefine ulaştığın ya da diyebiliriz. Kendi hedefine ulaştığın gün satmaktır. Tabii ki de HODL yaklaşımının bize sunmuş olduğu bir durumda şu: piyasa dalgalanmalarından etkilenmeden projenin potansiyeline ve temel değerine güvenerek büyümesini beklemek aslında. Yani asıl anlamı bu. Piyasadaki durumu hiç fiyatlanması, düşmesi, kalkması seni ilgilendirmiyor. Sen on yıllık bir hedef koydun ve on yıl sonra satış yaptın. Bu birinci olarak yatırım stratejilerimizden birincisiydi. İkincisi de dolar maliyet oranı arkadaşlar. Dolar maliyet oranı stratejisi aslında benim en sevdiğim stratejilerden bir tanesidir. Aslında yani olay şu. Bu beş tane, daha demin bahsettiğim gibi beş stratejiyi bir şekilde kendi içinde harmanlayabiliyorsanız o zaman inanılmaz değerler kazanıyorsunuz. Yani bu dolar maliyet oranını size şöyle anlatabilirim. Bir hane olduğunuzu, bir ev olduğunuzu veyahut da bir şahıs veyahut da bir şirket olduğunuzu varsayın. Şu anda evinize, şirketinize, hanenize, şahsınıza hiç önemi yok. Hangisiyseniz siz, giren aylık para ne kadar? Bunu bir hesaplayalım. Uyduruyorum tamamen. İşte yirmi bin lira bir maaş alıyorsunuz ve şahıs olduğunuzu düşünelim. Hani şirket veyahut da işte ailecek bu işe girmediniz ama şahıs olarak bunu yapıyorsunuz ve yirmi bin lira maaşınız var. Abi yirmi bin liranın yüzde onunu mutlaka bir kripto paraya yatırıp daha demin söylediğim dolar maliyet oranına her ay evine giren veyahut da şahsa, şahıs olarak cebine giren paranın yüzde onunu her ay hodl yapmak amaçlı, bakın bağlaştırdım. Hodl yapmak amaçlı ne yaptım abi? Sürekli yatırım yaptım, sürekli aldım. Fiyat önemli değil, o anki durum önemli değil. Ben sadece aylık maaşımı ayın beşinde alıyorsam beşinde maaşımı aldım, yirmi bin liramın yüzde ikisini o ay gittim yatırımımı yaptım. Bu üç sene beş sene boyunca sürdüğünde beş sene sonra eğer ki şu anda yatırdığınızın ne kadar yatırdınız diyelim, tamamen uyduruyorum, üç sene boyunca yirmi bin dolar para yatırdınız, biriktirdiniz. Yani kripto olarak. Eğer ki sen beş sene sonra yatırdığının beş katını almıyorsan ben hiçbir şey bilmiyorum. Yani burada ne oldu? Birinci maddeyle ikinci maddeyi harmanlaştırdık abi. İkisini bir yaptık ve gücümüze güç katıp stratejimizi daha da güçlendirdik. Üçüncü olarak teknik analiz. Teknik analizin ne olduğunu az çok biliyorsunuz arkadaşlar. Geçmişteki fiyatlandırmalarla gelecekteki fiyatlandırmaları tahmin etmeye çalışıyoruz. Geçmişteki grafiklere bakıyoruz. Önceden bu hareketi yapmış, şu anda bu harekete yakın hareketler var ve bu hareketin aynısı gelebilir gibi bir analiz söz konusu. Bu tabii ki de tamamen basitleştirilmiş bir şekilde size anlatıyorum. Sadece bu hani birebir geçmişe bakarak değil, hani bildiğiniz gibi bazı çizgiler, bazı grafikler, bazı işte trend çizgileri falan kullanılarak bunlarla gelecekteki yapacağı hareketi tahmin etmeye ve buna göre de alım satımımızı yapmayı hedefliyoruz. Dolayısıyla burada ne oluyor? Teknik analiz öğrenmek bizi diğer piyasada teknik analizi bilmeyen herkesin tık önüne atıyor. O yüzden teknik analiz öğrenip stratejilerimizi ona göre gerçekleştirebiliriz. Bunu ikinci ve birinci maddeyle de harmanlayıp üzerine teknik analizi koyduğumuz zaman inanılmaz yerlere geliyoruz. Sıra geldi temel analize. Temel analizi de buna ekleyebiliriz. Neden? Temel analizde bildiğiniz gibi bir kripto paranın, yani araştırmak aslında temel analiz dediğimiz şey araştırmak, öğrenmek, yani yatırım yapacağın her ay yirmi bin liranın iki bin lirasını yatırım yapıyorsun ya. Temel analiz bilirsen yapmış olduğun yatırımı körü körüne benim söylememle, onun söylemesiyle, onun aldığı reklamın işte yaptığı boost'uyla, benim yaptığım işte saçma sapan bir yorumla, yani saçma sapan derken bu mahalle bakkalından bahsediyorum. Tabii ki de kendim için söylemiyorum bunu. Umarım onu anlayabiliyorsunuzdur ama hani o öyle söyledi, bu böyle söyledi, o yükselecekmiş, bu uçacakmış gibi her ay gelen yirmi bin liranın iki bin lirasını yatırmıyorum da kendim yatırmak istediğim projeleri araştırıp, öğrenip, arkasındaki ekibi araştırıp, bugüne kadar neler yapmışlar, bundan sonra ne yapacaklar, vizyonlarına, misyonlarına kadar A'dan Z'ye komple bakıp projeye inanırsak yatırımımızı yapıyoruz. Bu da temel analiz. Kafadan zaten dördünü birleştirdik mi abi? En basiti. Birincisi neydi? Hodl. Hodl yapıyorduk abi. Yapmış olduğumuz yatırımı çok ama çok uzun vade ellemiyorduk. İkincisi ne yapıyorduk abi? Dolar maliyet oranı yapıyorduk. Yani her ay üzerine ekleye ekleye kendi yapmış olduğumuz yatırımın fiyatını sürekli yükseltiyorduk ve düşse de yapıyorduk bunu, yükselse de yapıyorduk ve sürekli ortalarda kalıyorduk. Yani ne aşağıdan aldık ne yukarıdan aldık, sürekli ortalarda kalıyorduk ve dolayısıyla birinci ile ikinciyi birbirine bağdaştırdık. Üçüncü olarak teknik analiz. Teknik analiz neydi abi? Geçmiş fiyatlar, işte yapmış olduğumuz çizimler, grafik analizleri, buna göre alım satımlarımızı belirliyorduk ve temel analizi de birleştirdiğimizde, yani yapmış olduğumuz yatırımları araştırdığımızda coin ne işe yarar, kimler arkasında, hangi firmalarla çalışıyor, nasıl projeleri var, bla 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 gibi temel analizini de gerçekleştirdikten sonra beşinci maddemize geçiyoruz. Beşinci maddemizde her zaman söylediğimiz, Türk insanının dilinden düşmeyen, Hepinizin kulak aşinalığı minimum bir kere, minimum bir kere duyduğunu iddia edebileceğim bir şey. Yumurtaları aynı sepete koymuyoruz. Bunun ismine de risk diversifikasyonu deniyor. Tam ismini öyle telaffuz edemiyorum. Risk diversifikasyonu. Neyse işte yumurtaları aynı sepete koymuyoruz arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Yapmış olduğumuz yatırımlarda bir hedef belirliyoruz kendimize. Adet belirliyoruz, hedef belirliyoruz. Önemli değil. Yumurtalarımızı hodl yapmak amaçlı sürekli farklı yerlere koyuyoruz. Aynı sepete değil, farklı sepetlere yerleştiriyoruz. Arkadaşlar bakın, benim bu söylemiş olduğum stratejiyle devam edip beş sene sonra yatırmış olduğu paranın dolar bazından konuşuyorum, T L olarak değil. Çünkü T L'nin enflasyonu oranla zaten her gün düştüğünü hepimiz biliyoruz. Dolar bazında eğer ki beş yıl sonra minimum, bakın öldürüyorum, gebertiyorum, yok ediyorum. Minimum yapmış olduğunuz yatırımın beş katını alma garantisini sizlere veriyorum. Bu minimum. Bu elli katı, beş yüz katı, beş bin katına kadar giden insanlar, bu şekilde milyoner olan insanlar ve hayatlarını değiştiren insanlar etrafımızda binlerce var arkadaşlar. Kripto parayla zengin olan insanlar bu şekilde zengin oluyor. Zannetmeyin ki bir kere marjin yapıp oradan on bin dolarını bir milyon dolar yapıyorlar. Veyahut da zannetmeyin ki spot hesaptan, spot işlemlerden bir tane coin alıp o coin patladığı zaman ona milyon dolarlar verecek. Böyle bir şey yok abi. Eğer ki hayatını kurtarmak ve doğru yöne doğru gitmek istiyorsan yatırımlarını yapmaya devam etmek zorundasın. Eğer ki sen yatırımlarını yapmaz da ben tek atayım, işte günü kurtarayım, traderlık yapayım, boğa geldim oradan biraz vururum. Evet abi biraz vurursun. Belki sana bir araba aldırır. Belki senin cebine üç beş kuruş tatil parası çıkartır. Hiç problem yok. Bu da güzel ama ben istiyorum ki insanların bakış açıları değişsin. İnsanlar günlük yakaladıkları şeyden etini kopartıp gitmek yerine o yakaladığını tamamen sırtlansın alsın istiyorum ve büyük büyük paralar kazansın istiyorum. O yüzden abi hayatınızda stratejileriniz olması gerekiyor. Bu stratejiler kripto para dünyası için bu, bu ve bunun gibi stratejilerle hayatınızı bambaşka yerlere sürükleyebilirsiniz. Unutmayın ki kripto para yatırımları her zaman risk içerir ve kendi araştırmalarınızı yaparak, risk toleransınızı belirleyerek ve danışmanlık alarak kararlarınızı vermelisiniz. Lütfen yatırım yapmadan önce dikkatlice düşünün ve kendi mali durumunuza uygun stratejiler seçin. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.